Uzay Arslan demiş ki Cem Dizdar genel yorumları itibariyle mantıklı ve tarafsız bulduğum biri. Yalnız Fight olayında Ferguson da yanlış dedikten sonra bugün için bitirdim dinlemeyi kendisini. Bunu senin cevaplaman için değil.
Vallahi yolunuz açık olsun.
Bakın bak bu insanları şunu...
Yok yok ya, yolunuz açık olsun.
<laughs> Yok yok.
Vallahi yolunuz açık olsun ya.
Abi bir şey söyleyeceğim bir saniye. Bu insanları böyle anormal yüceltmeleri bırakın. Yani dünyanın en düzgün insanının da yanlış yaptığı şeyler olabiliyor.
Ya kim dil bilimci mi ya Alex Ferguson?
Bu benim çok sevmediğim bir şey ya.
Dur bir dakika ya, bir dakika. Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika. Dil bilimci mi ya Alex Ferguson?
Değil mi?
Ya bizim buradaki normlara göre maçta ciklet çiğneyerek rakibi aşağılayan diye de söyleyebilirsiniz.
Yani kutsallaştırmayı...
Ya bizde böyledir yani. Ciklet çiğneyen birisi birinin karşısında ciklet çiğneyen birisine ya bu bizi aşağılıyor ciddiye. Dil bilimci mi ya Alex Ferguson? O da alışkanlık olarak o dili kullanan... Ya bir şeyi savaştan ve dövüşten çıkarmanın nesi yanlış olabilir ya? Böyle bir şeye itirazı benim yerime senin yapman gerekmez mi? Uzay dedi mi kardeşimizin adı?
Uzay, evet uzay.
Ya bir gün uzaylının biri gelse bunlar ne biçim konuşuyorlarmış birbirleriyle anlaşmak için demez mi ya? Yukarıdan o E.T.'nin halaoğlu gelse dese ki bize ya bunların aslında başka bir dille birbirleriyle anlaşabilirlermiş.
E.T.'nin halaoğlu gelip şey mi diyecek ya bu ne kadar manyaklara bak, birbirlerini sürekli öldürmekten bahsediyorlar.
Halaoğlu teyze kızı gelse ya bunlar baksa bizim de. Bunlar bizim dile bak ya bunlar bunu kelimeyi oynarken bunu kullandıklarında dövüşürken aynı şeyi kullanıyorlar, savaşırken aynı şeyi kullanıyorlar. Bunlarda bir sorun var desen ne derdik biz o E.T.'nin teyze kızına halaoğluna acaba? İşler ya.
Hüseyin Gümüş demiş ki Mourinho artık çok oluyor, sürekli aşağılıyor ligi, madem öyle çek git köyüne. Yine bir anlamsız.
Yok ya, gitmesin kalsın ya, eğlenelim işte ya.
Şu tepkileri hiç anlamıyorum. Ya evet, neden rahatsız oluyorsun, ne güzel.
Niye böyle? Ya ciddi konuşuyoruz.
İki teknik direktör.
Şimdi ciddi konuşuyoruz. Niye ciddi konuşuyorsun? Biri burada hafif eğlenceli bir sarkastik yaklaşımda bulunuyor.
Ya bir de ligimiz, işte ligimizin son 2 yılının şampiyonu Avrupa performansı ortada. Diğer kulüplerimizin Avrupa performansı ortada. Şu ligimizi aman bize bir şey söylerler mi? Bizi aşağılıyorlar, bizi aşağılıyorlar.
<laughs> Onur Yıldız.
Ligimiz aşağıda zaten. Futbol ortamımız aşağıda.
Onur Yıldız ya bayağı Beşiktaş konuştuk ya. Programın <laughs> neredeyse 4'te 2,5'u 3'üne yakını Beşiktaş'ta gitti.
Abi o inadına sormuştur ya.
Hadi ben bir son söyleyecektim.
50 dakika
Arada kaynadı gitti. Bakın Beşiktaş çok az orta yaptı, <laughs> çok az şut attığı bir maçı 4 golle kazandı. Bundan sonra size birisi <laughs> çok şut atıyor, şut bile atmadı, orta bile yapmadı diyorsa inanmayın ona. O futboldan yani anlıyordur da yeteri kadar anlayamıyordur. Bak gene ifadeyi nazik hale getirdim.
homurdayan adam, öncelikle ismini rica ediyoruz. Bu önemli. Bütün anlamsız mesajları okuyorsun abi. İlle biz de anlamsız kötü mesajlar mı yazalım demiş. Vallahi denk geleni okuyorum ya.
Omurdanmış yani, öyle mi?
Evet, homurdanmış abi.
Ne diyormuş Burak Özcan? Bir daha oku bakayım.
Kalede Kurta olsa bu kadar gol yer miydi?
Şimdi söylüyorum Burak Özcan. Daha fazlasını yerdi.
Hadi ispatla bakalım.
Hadi bakalım şimdi. Şey gibi tribünün etkisi çok büyüktür. Daha fazlasını yerdi. 2 katını yerdi.
Ya bu ölçülebilir ve tahmin edilebilir bir şey değil ki. Yani az önce arkadaş sormuş, Beşiktaş ligi ne kaçıncı bitirir? Bu bilinebilir bir şey mi ya? <laughs> İmkanı var mı böyle şeylerin? İmkanı varsa, bunları bilebilecek bu dünyada birileri varsa, Nostradamuslar. Biz bu işleri niye yapıyoruz? Bu oyunları niye seyrediyoruz? Ligin sonuna bakarız, olur biter. Yani bu oyun bize bir şey öğretsin diye. Bu oyundan sistematiğimize dair, düşüncemize dair bir şeyler almak için izliyoruz bunu. Yoksa yendin yenildin en kolayı. Daha çok gol yerdi. Ben size söyleyeyim Kurtuba. Şimdi Selahattin'in attığı mesajı okuyayım Selahattin Kralı'nın. 1984'te Trabzon'un amatör takımı Sivas'ın da içinde olduğu dörtlü finalin şampiyonu olarak dönemin mevzuatı gereği bugünün Süper Ligi'ne katılım hakkı kazandı yazmış. Özkan Sümer şöyle dedi ve itiraz eden olmadı. Trabzon'un birinci ligde zaten takımı var. Trabzon'un birinci ligde zaten takımı var. Oysa Anadolu'nun orta yerindeki Sivas lige çıkamadı. Biz hakkımızdan feragat edip lige katılmıyor ve grup ikincisi Sivas'ın alınmasını istiyoruz. Onun elinde değil.
İnanılmaz bir olay.
Bak, talebe bak şimdi. İstek kabul edildi ve Sivas lige çıktı. Tek emin olamadım diyor Selahattin. Tek emin olamadım. Şimdiki Süper Lig miydi yoksa şimdiki birinci lige mi geliyordu diyor.
Yani en üst lige mi çıkış yoksa?
Yarın da netleştiririm diyor. Ama şampiyonluktan Sivas lehine feragat kesin diyor Selahattin olmuş. Hatta o yılın herhalde Cumhuriyet Gazetesi bu. Bir gazeteden Sivas Spor'u birinci lige Özkan Sümer çıkardı diye.
Abi biz bunu yarına veya böyle Trabzonspor maçının da
Evet, Cumhuriyet Gazetesi'nin 1984 nüshasını kesmiş koymuş. Şimdi ya biz bu dünyada böyle büyüklerle, böyle abilerle yaşadık ya.
evet işte.
Ya şimdi bana bu kadar bu hani gençlerin anlattığı şeyler işte kazandım, kazanmadım. Yani dün de biraz oldu ya abi, bir şey hakkınsa da bazen vazgeçmeyi.
Dün Mustafa Hoca'yla da bunu konuştuk abi.
Bak bazen vazgeçmeyi.
Her şey kazanmak kaybetmek değil.
Bazen vazgeçmeyi, hiç yaklaşmamayı, hak ettiğini almamayı da becerebilmen gerekiyor.